Schnitzel Landmann sunar.
Legend Futbol'a hoş geldiniz. Schnitzel Landmann'ın katkılarıyla hazırladığımız Fenerbahçe Kalesi'nde daimi konuğumuz Altan Tanrıkulu ile birlikteyiz. Hoş geldin abim.
Hoş bulduk. Öncelikle geçen hafta program yapamadık. Yeni yıl hazırlıkları falan telaşı nedeniyle koşturmacalıydık. Saatlerimiz sıkışıktı. Herkese iyi yıllar dileyelim. Ben 2022'nin sonunda başladım. Burada Fenerbahçe Kalesi'ne seninle. 2023'ü geçirdik. Şimdi 2024'e başladık. İnşallah bu süreç bütün eleştiriler, şunlar bunlar dışında 2024 yılı Fenerbahçe'nin yılı olur deyip öyle başlayalım söze.
İnşallah diyorum. Biz de iyi niyet temennilerimizi iletiyoruz Altan abim. Tam Süper Kupa rezaletinin, fiyaskosunun üzerinden bir hafta geçti. Yaşananları tekrar hatırlatmaya gerek yok. Herkesin de bildiği üzere, kamuoyunun da bildiği üzerine ama bugün Başkan Ali Koç Habertürk kanalına çıkacak canlı yayına. Orada vereceği çok önemli bilgiler olacak. Sen şöyle bir haftayı nasıl özetlersin? Dışarıdan bir gözle artık hani bazen böyle maçın hemen ardından duygular daha sıcak oluyor, taze oluyor ama şöyle oturup düşündüğünde, yaşananlara baktığında neler söylersin, nasıl özetlersin?
Şimdi ben kahve severim. Dünyanın çeşitli yerlerinde kahve içtim. Çeşitli yerlerinde. Çok da ünlü kahveler var. Brezilya kahvesi, Guatemala, Afrika kahvesi, Arabikler var mesela kahve. Bir de Türk kahvesi var. Bak Enes sağ olsun. Çok da güzel yapmış. Türk kahvesini de şekersiz severim. Türk kahvesinin bir farklılığı vardır. Şimdi anlatamam. Uzun uzun anlatmayı ama Türk kahvesi farklıdır. Türkler farklıdır. İtalya, İspanya kupa yaparsın da Türklere kupa yapmak farklıdır. Türklerin değerleri içinde vazgeçilmezleri vardır. Bunları bilmeden Türkleri oraya ev sahibi gibi çağırmak olmaz. Hele hele ki 100. yılını kutlamak için seni seçen bir kültürel olayını bir de dini olayla birleştirmek için çeşitli organizasyonlar yapmaya çalışan bir ülkeye bakışını daha şey olması lazımdı. Yani değişik. Çok uzatmayayım, şunu söyleyebilirim. 2034 Dünya Kupası'nı düzenleme yolunda olan ve Cristiano Ronaldo gibi evli olmayan bir yıldıza imtiyazlar tanıyan bir ülkenin bu olaya bakış açısını doğru bulmuyorum. Biz nasıl davrandık, şey yaptık, onları gece dinleriz. Ali Koç anlatacak.
Evet.
Mehmet Akif Ersoy Habertürk'te. Ama bizim buradaki şeyimizde Fenerbahçe, Galatasaray, Türkiye Futbol Federasyonu, Spor Bakanlığımızın ve devletimizin hatalı olduğunu düşünmüyorum. Ve şöyle bir şey söyleyeyim. Kimsenin bu yönden de baktığını düşünmüyorum Ali. Bizim için enerji boşalmasına yol açan, İyi bir sınavdı. Ve Türkiye devleti, insanları, gençleri, taraftarları, her türlü politik ağı, siyasi partiler, hükümetimiz, her türlü organımız bu sınavı başarıyla geçti. Biz Atatürk ilkeleri doğrultusunda Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşundan beri daha da yükseltmeye çalıştığımız bir cumhuriyeti ama bir santim bile toprağımızı kaybetmemek için her şeyimizi yaparız. Son derecede başka ülkelere karşı da herhangi bir şey yapmadan, onlara karşı aşırı şey de söylemeden kendi içimizde bir enerji boşalması yaşadık. Gençlerimiz duygularını, düşüncelerini söyledi. Bütün medyadaki önemli insanlar söyledi. Biz söyledik. Ben oğlumun 100. yıl formalı Mustafa Kemal Atatürk'lü fotoğrafını yayınladım o gün. Çok fazla yorum yapmak yerine. Söz konusu vatansa gerisi teferruat.
Gerisi teferruat.
Bence Türkiye hükümeti, Türkiye devleti ve Türk insanı, gençliği, sosyal medyası bu sınavı iyi atlattı. Süper Kupayı oynayamadık. Olan ona oldu.
Evet, 2023'ü geçirdik. 2024'e girdik. Sence bu kupa oynanır mı?
Oynanır. Kesin oynanır. Hazırlıklar yapılır, oynanır. Yani bence oynanmayan kupalar da oynanmalı. Yani Fenerbahçe Beşiktaş anlaştı Ali Koç'la Hasan Arat.
Evet.
Zaten oynanmaması bir şeydi. Çünkü Fenerbahçe'nin şampiyonluğu sayıldı. Beşiktaş'a da baktığın zaman o sene kupa şampiyonu olarak gözüküyor. Kupayı almamış olabilirler ama şampiyon o tarihte Beşiktaş. O da oynanmalı. Bu zaten oynanacak. Ne zaman oynanacağını bilmiyorum. Biz planlamada 21 Mayıs'ta bitiyor ya.
Evet.
Fenerbahçe Haziran'da konferans ligi finali.
Evet, Avrupa Şampiyonası olacağı için zaten takvimini öne çekmek zorundasın katılan ülke olarak.
Yani ne olacağını bizim Türkiye Kupası'nı erken bitiririz Nisan'da. Hemen. O Nisan'dan bir hafta sonraki boşlukta da Süper Kupayı oynatabiliriz gerekirse. Ocağa koyulmamasında yarar var.
Zaten hiç kimsenin içine sinmeyen bir organizasyon olduğu için Suudi Arabistan'a gitmek, hele de Türkiye Cumhuriyeti'nin 100. yılında, yani gönülsüz gidildiğini de ifade etmekte herhalde bir sakınca yoktur.
Ama Katar'daki Dünya Kupası da gönülsüz yapılıyordu.
Takımlarımızın
Ben hiç içime sinmemişti. Çok iyi yaptılar.
evet,
Her şeyi başardılar yani.
şuna geleceğim. Bir istifa beklentisi var federasyon başkanı için. Aradan bir hafta geçti. Geçmiş dönemlerde de gördük. Genelde bu tip sağlık sebepleri belki gerekçe gösteriliyor. Bunun adına ya görevden alındı deyin veya istifa etti deyin. Yorum kamuoyunundur. Bir devam kararı veya istifa kararı bekliyor musun? Çok keskin böyle bir yanıt bekleyeceğim abi senden.
Ya bizde genellikle kulüpler seçiyor ama Türkiye Futbol Federasyonu şu andaki başkanın istifa etmesini beklemiyorum. Kendi tasarrufunda olmadığını düşünüyorum genel anlamda. Gençlik Spor Bakanlığı öyle bir izin vermez ise devletteki devam şeyi yüzünden krizler aşılsın ondan sonra bakarız, lig bitsin denilebilir. Avrupa Şampiyonası'na katılacağız denilebilir. İkincisi de UEFA Yönetim Kurulu üyesi olan Servet Yardımcı veya Beşiktaş'ın sembol isimlerinden, önemli camia isimlerinden Kazancı ailesi vardır biliyorsun.
Evet.
Onlarla ilgili Yalçın abinin galiba şeyleri.
İki tane aday beklentisi var ama ben de senin gönlünde bir aday var mı diye sorayım.
Gönlümde değil de mantığımda iki aday var. Mantığımda. İkinci aday Ahmet Nur Çebi. Birinci aday bence daha önce Futbol Federasyon Başkanlığı yaptığı için ve Türk futbolunu çok iyi bildiği için Ahmet Ağaoğlu. Bence en iyi Ahmet Ağaoğlu yapar bu işi. Kulüpler Birliği Başkanlığı yaptı, Trabzon Başkanlığı, Golf Federasyonu Başkanlığı. Bir Alanya'da kendini kaybetmişliği vardır o Trabzon'un şampiyon olmadığı dönemde.
Evet.
Onun dışında iyi bir isim. Türk futboluna yaptığı önemli hizmetler ve özellikle Fenerbahçe bir dünya kulübü yapması nedeniyle Aziz Yıldırım ismi neden aklımıza gelmiyor denilebilir. Ben Aziz Yıldırım'ın söz konusu Fenerbahçe ise tarafsız olabileceğini düşünmüyorum. Belli kitlelere tek başına, belli zümrelere tek başına kafa tutmuş bir insanın Fenerbahçe için gerekirse aleyhte karar verebilecek bir yerde olabileceğini hiç zannetmiyorum. Benim bildiğim Aziz Yıldırım cehennemde olana kadar Fenerbahçeli. Kendisi de Fenerbahçe'nin onursal başkanı olarak kalacaktır.
Bir kere MHK'yı kesin lav edeceğini söyleyebilirim. Çünkü yok yok, hayır hayır <laughs> şöyle, çünkü başkanlığı boyunca genelde hakem camiasıyla arası çok iyi olmadı.
Yapma, oralara girmez.
Bunu da söylemekten hiç de çekinmedi. Hani bu sebeple diyorum çok radikal kararlar olabilir. Soruyu şöyle değiştireyim.
Tanıdığım futbolcular ve antrenörler dışındaki en önemli futbol figürlerinden iki figürden biri. Benim için en önemlisi, ikincisi de Şenez Bey. Benim tanıdığım yani.
Yönetecek kişi iş adamı kimliğinde mi olmalı, futbolun tamamen içinden gelen bir kimlikte mi orada olmalı?
Ben isim verdim işte.
Evet, verdin.
Ahmet Ağaoğlu ya da Ahmet Nur Çebi olur. Her türlü sorunu biliyor. İkisi de kulüpler biliyor. Seviliyorlardı yani. Bak Ahmet Ağaoğlu hiçbir tane konuşmuyor. Trabzon lehine de konuşmuyor. Aleyhine de başkaları hakkında konuşmuyor. Ahmet Nur Çebi de bir tane açıklama yaptı. Tüpraş Stadı isminden gelen paranın 3'te 2'sini Bankalar Birliği kredisine verdik. 3'te 1'ini de kasaya verdik dedi. Başka bir şey konuşmuyor. Yani Bu tür isimler değerlidir. Fenerbahçe'de de var değerli isimler, bazı isimler. Ya mesela olaylara farklı baksalardı bence Vefa Küçük ismi önemli bir isim. Çünkü Aziz Bey ile Ali Şen'i barıştıran, Ali Koç'la Aziz Yıldırım arasında köprüler oluşturmaya çalışan bir isim. O türlü bir isim de olabilir. O da çok Fenerbahçeli. Yani bugün bu kadar belli bir ismin gelmesi Fenerbahçeli ya da Galatasaraylı olmasına sakıncalar var Ali. Trabzon, Beşiktaş biraz daha denge kulüpleri.
Evet.
Yani Fenerbahçe ile Galatasaray şu anda çok... Çünkü Nihat Özdemir geldi, Fenerbahçe üyeliğinden istifa şeyden çıkartıldı. Ceketini astım dedi falan. Bak zarar veriyor yani bir Fenerbahçe. Ya da Galatasaray da Galatasaray'a zarar verebilir. Mehmet Büyükekşi de zaman zaman yardım şeyleri, Yusuf Günay falan çok tribünlerde gözüküyor. Bence Türkiye Futbol Federasyonu daha tarafsız durmalı.
Ne kadar zor olsa da futbola bir dönmek isterim abi. Futbolun konuşulmadığı günlerdeyiz de o sebeple söylüyorum.
Evet.
Bir iki gün daha başkanın açıklamalarından sonra konu gündemde olacak.
Evet.
Fakat Fenerbahçe'nin çok önemli bir sınavı var İstanbulspor'la. Şu ana kadar 30 bin bilet de verildi Fenerbahçe'ye. Bu sayı daha da artabilir. Bir taraftan da transferler çok merak ediliyor. Senin de bize gelmeden TV'de yaptığın bir yayın vardı. Orada da çok iddialı sözlerin var abi. Krunic ve Savic'le ilgili transfer hareketliliğiyle ilgili var mı elinde bir istihbaratın veya söyleyeceklerin?
Evet. Şimdi 5 madde olarak düşünelim. Birinci madde, evet, Krunic ile Fenerbahçe anlaştı. Bu anlaşma uzun süre önce bitirilmiş yani her şekilde. Oyuncuya son zamanlarda oynatmamasına neden aynı Leicester City'nin Çağlar'ı oynatmaması gibi. Atletico ile anlaştığı için. Türkiye'de de zaman zaman bu tip şeyler oluyor. Oynamak istemiyor oyuncular gitmek istedikleri için.
Devre arası olduğu için biraz daha
Evet, yani evet, orada artık Krunic'le her şekilde anlaşılmış. Bence Krunic gelecek. Sadece ödeme şekli ve belki de ödemenin kaç yıla yayılmasıyla ilgili şeyler olacak bildiğim kadarıyla. Veya Fenerbahçe biraz daha düşürmek istiyor o bonservisi. Çünkü oyuncuyla anlaşmış.
evet.
Savic'le öyle bir şey kalmamış. Savic'le tamamen anlaşılmış. Kulübüyle de anlaşılmış. Savic'le de anlaşılmış. Savic Fenerbahçe oyuncusu. Ama Savic'in Atletico'dan alacakları varmış. Aynı Mesut'un Arsenal'den alacağı gibi. Yani kulüpler anlaşmış, Savic anlaşmış. Oradaki alacaklar konusunda herhalde Atletico Savic'le birazcık kar etmedi. <laughs> Onda bonservis konusunda değil de oradan bir şeyler yapmaya çalışıyor.
Doğru.
Anladığım kadarıyla. İkinci konu bu.
Krunic'le sezon başı da ilgilenmişti Fenerbahçe.
Evet.
Hatta İsmail Kartal'ın en çok istediği, belki içinde ukde kalan transferlerden biriydi. Yani bu iki transfere de tam böyle nokta gözüyle mi bakıyorsun abi?
Olabilir.
Bize öyle geldi.
Şimdi aslında böyle değerlendirmeyeyim. Güne göre değişmeyeyim. Fenerbahçe'nin elindeki kadroya göre İsmail Yüksek'in 8+3'te önemli olduğunu düşünüyorum. Özellikle Savic alınır, Savic Djiku veya Savic Becao ya da Djiku Becao olursa stoperlerin bir kere yabancı, kalecinin yabancı, sağ beki yabancı, bir sol bek yerli, bir de önde yerli var, iki yerli.
Osayi milli takıma gitti fakat belki hani birkaç maç orada Mert'i kullanacaksın.
Gelecek. Yok, bir ay yok diyelim.
Evet.
Bir ay yok, bir ay sonra gelecek diyelim. Orada Mert'i kullanırsın ama sonra osayi takıma girer. Benim gördüğüm, bundan sonra benim yorumum önemlidir. Ben istihbarat veriyorum. Oyuncular ikisi de bitmiş yani. Savic ve Krunic.
Evet.
Üçüncüsü, Fenerbahçe'de Crespo'nun ayrılması söz konusuymuş. Crespo'nun gitmesi. Crespo giderse de bir isim gelecek.
Bu gelişmeyi ilk kez duyuyoruz abi.
Onun da evet, Crespo'nun giderse de Paris Saint-Germain'den, pardon Marsilya'dan bir oyuncuyla ilgili Fenerbahçe'nin bir şeyi varmış.
Crespo ile ilgili.
Hatta onunla ilgili bir ifade de söyleyeceğim. Ama bu beşinci madde. Onu birkaç dakika daha izlesinler bizi. Böyle YouTube'da da şey yapalım işte, izlesinler yani. Teşekkür ediyoruz bu arada izlenmeler onlar için. Hoşuma gidiyor, sağ olsunlar. Futon programı var. Şimdi Combo E-Spor'da. Onlar da 60-70 bin izliyorlar bize oyun programında. Çok hoşuma gidiyor.
Maşallah.
İnşallah bu kanalda o seviyelere çıkar diyelim el birliğiyle. O günleri de görürüz.
İnşallah.
Dördüncü madde, Fenerbahçe'de bir ismi duyuyorduk. Edin Dzeko'yu. Sportif direktör gibi çalışıyor diye. Fakat bir şey duydum. Fenerbahçe özellikle yönetim bazında Edin Dzeko ve Tadic'e bazı şeyler vermiş. Yetkiler galiba. Tadic de bunların içinde. Balkanlardaki yetenekli oyuncuları önermeye başlamışlar. Genç ve yetenekli. Elif Elmas tipi. Hem Tadic hem Dzeko. Bunlar medyaya yansıyan isimler değil. Yani Tadic ile Dzeko Fenerbahçe'nin geleceğinin hamleleri için şu anda yönetime isim veriyorlarmış. Bu çok güzel bir hamle. Dördüncü haber buydu. Beşinci haber isme gelelim. Bu sezon Marsilya'da sadece 3 kez oynayan ve yedek kalan ama Cengiz Ünder zamanı takımın bankolarından biri olan 24 yaşında bir Senegalli var. Şimdi başkanın bir görüşmede bir ifade kullandığını düşünüyorum. Ne zaman kullandığı bilmiyorum. Takım kötü giderken mi, iyi giderken mi, İsmail kırmızı kart gördüğünde bunu bilmiyorum. Ama ifade şu: orta sahaya adam yiyen birini istiyorum. Ben bu ifade kullanıldığı bana geldi, söylendi. Bunun üzerine Pape Gueye, Senegalli, 24 yaşında, milli takım oyuncusu, 17 kez milli olmuş. Marsilya oyuncusu, dediğim gibi bu sene 3 kez Marsilya'da oynamış. İlk 11 oynamamış, fazla yedek kalmış. Onlar çok hoca değiştiriyorlar. Ama Cengiz zamanında takımın önemli isimlerinden biriymiş. Eğer Crespo ayrılırsa Fenerbahçe'de ayrılma durumunda İsmail Kartal'ın da şeyinde Gueye için düğmeye basılmış.
Aslında ayrılık beklentisi biraz daha Zayt'ın üzerinde yoğunlaşıyordu. Bir fıtık operasyonu da geçirdi, iyileşmiş. Zayt'ın da ayrılması gündemde. Şimdi bu isimlere baktığımda tabii gelecekler var ama gideceklerin de olması lazım. Takımda yer de açılması lazım.
Altan abi, yerli oyunculardan Samet'in gitmesi gündemde. Biz hafta içinde Rota Fenerbahçe programında konuyu şöyle bir masaya yatırdık. Bizden sonra hatta haberler de çıkmaya başladı. Talipleri var. Samet için düşüncelerini biliyorum ama hayırlısı mı olur? Elinde bir yerli stoperle yolu ayırmak.
Şimdi bu haberler bana kendi kaynağımdan geldiği için söyledim. Onun dışında zaten belli şeyleri görüyoruz. Ryan Kent'in Beşiktaş'a gitme olasılığı var. Özellikle Van Bronckhorst eski hocası gelirse bunu görüyoruz. Yani olabilir. Zayt'ın durumunu inan ki bilmiyorum. Hocanın çok tuttuğu bir oyuncuydu. Son durumunu bilmiyorum. Ne kadar da şey yapar. Onun dışında Batshuayi'yi bilmiyorum. Lincoln ne durumda onu bilmiyorum.
Perez var. Sözleşmesi dondurulmuş oyuncular ama evet.
Perez'in pek artık geri döneceğini düşünüyorum. Ama Lincoln'le ilgili söylenen şeyler var.
Lincoln.
Yani görüyoruz bazı şey. Kent'le ilgili söyleniyor. Ben Crespo ile ilgili hamle olduğu takdirde ikinci bir ön libero bak. Fakat Krunic'in ilk yıllarında, ilk oynadığı yıllarda özellikle daha Milan'a transfer olmadan Empoli'den galiba geldi yanlış bilmiyorsam, biraz daha öne doğru evrilen goller atan, son yıllarda daha defansif olarak oynamış. Oraya adam yiyen birini istiyorum ifadesini kullanmış Ali Koç. Adam yiyen bir orta saha istiyorum diye. Bilmiyorum dedeleri falan var mı Afrika'da? <laughs> Senegalli korkulur yani.
BK'da çalışmalara başladı.
Evet.
Bu ayın sonunda veya Şubat ayında hazır olması bekleniyor. Şimdi bu saydığım isimlerle birlikte
Bu arada şeyi de söyleyeyim. Savic 2 sezon Manchester City'de Edin Dzeko ile birlikte oynadı. Cengiz Ünder Edin Dzeko ile birlikte oynadı. Gueye alınırsa Cengiz Ünder'le oynayan bir oyuncu. Fenerbahçe'de bazı birlikteler kurulmaya çalışılıyor. Eğer ki Porto ya da diğer kulüpler, İtalyan kulüpleri devreye girmeseydi, Çağlar alınabilseydi de iki ayrı takımda Altınordu ve Leicester'da Cengiz Ünder'le oynamıştı.
evet, birbirine uyumlu oyun
Sanırım ismail Yüksek buradan ilerliyor. Fenerbahçe'nin geleceği yolunda da tekrar söylüyorum, Edin Dzeko değil sadece. Tadic'e de yönetim. Yani sen de bu konuda Fenerbahçe'nin kaptanlarından ikinci kaptanısın.
görev verildi.
Her türlü şeyde bize destek ol. Gençleri bulalım alalım demiş. Atiba hatırlıyorsan Larin'i getirmişti Beşiktaş'ta.
Evet, Larin'i de bu hafta izleme şansını elde ettik. Altan abi, böyle önemli isimler Fenerbahçe'de geçmiş dönemde görev yaptı. Kuyt vardı, Van Hooijdonk vardı, Alex vardı. Fakat biz bu isimlerden genel anlamda cami olarak yararlanamadık. Bilmiyorum, konu konuyu açtı ama sen hani konuyu açtığın için söylüyorum.
Dzeko da Tadic de futbolu bıraktıktan sonra, hadi Dzeko'nunki biraz daha yakın ama neden böyle isimleri kulüp bir arada tutmaz veya daha önemli görevler vermez? İşte altyapılarda olsun veya sonrasında Avrupa'daki elçilerimiz şeklinde de olabilir. Fakat Fenerbahçe'nin, daha doğrusu camianın böyle bir eksikliği var mı? Sen söylediğin için benim mesela aklıma geldi. Bence öyle.
Evet. Zaman zaman bu tip isimler Fenerbahçe Kulübü'nde denendi. Bazıları maalesef başarılı tam olamadı. Emre Belözoğlu bunların başında geliyor. Ama bizim gurur isimlerimizden biri Selçuk Şahin'in Montella'nın yardımcısı olmuş olması önemli. Semih Şentürk'ün altyapıda Ali Bey zamanında görev almıştı. Yükselmeye devam etmesi önemli. Dirk Kuyt'ı çok isterim. Geçmişte sevilen oyuncu Pierre Van Hooijdonk biraz bu şeylere fazla girmiyor ama Dirk Kuyt gelecekte teknik direktör de olabilir, başka türlü şeyler de.
O isme Robin Van Persie'yi de ekleyebilirim. Burada çok Alex, tabii Alex'i söylemiştim sadece.
Tabii Alex'i de ekleyebiliriz. Alex Fenerbahçe efsanesi, herkesin heykelini dikmiyor Fenerbahçe taraftarı.
Evet.
İnşallah onlar da Fenerbahçe'nin önümüzdeki dönemlerinde olacak. Şimdi bu yıl 2024 İsmail Kartal ve ekibinin yılı gördüğüm kadarıyla. Ben oğlumla birbirimize sorular soruyorduk, futbol soruları falan. Futbol ne zaman bulunmuş falan. Şöyle de bir şey var. Selahattin Baki Sheffield United'ın bir ara başkanıydı. Yani Sheffield United'ı şey yapıyordu.
Yöneticisiydi diyelim abi. O konuya biraz hakimim. Evet, şirket adına başkanlığını yapıyordu yani.
Sheffield United tarihteki ilk resmi kulüp. Yani şu anda o ilk resmi kulübün bir ara yöneticiliğini yapan isim Fenerbahçe'de futbolunda var.
Evet.
Fenerbahçe'de biraz başkanlık sistemiyle gider işler. Bazı isimler vardır, daha önce çok ifade etmeyeyim de birkaçını söyleyebilirim sadece. Mahmut Uslu, Hakan Bilal Kutlualp, Saadettin Saran. Bunlar çok aktif bazı önemli işler yapmıştır ama hepsi Aziz Bey'in kontrolündeydi ve onun bütçelenmesi, onun onaylaması, onun şeyleriyle olmuştu. Fenerbahçe benim bildiğimden beri, kuruluşundan beri başkanlık sistemiyle yönetilen bir kulüptür. Başkan öndedir. Faturayı da başkan öder. Başarıda ya da başarısızlıkta. Burada sadece zaman zaman çalkantılı dönemde kulübün eski bazı kahramanlarının devreye girmesi gerektiğini söylemiştik. Fenerbahçe'de İsmail Kartal ve ekibi şimdilik iyi gidiyor. Şunu da unutmayalım ki Fenerbahçe tarihte bir kez 103 gol attı. O 103 golle katkısı olan isimlerden biri İsmail Kartal, sağ beki Arap İsmail.
Takımın.
Şu anda takımın futbol aklı. Bunu da unutmayalım. Yani İsmail Hoca'nın beklenenden daha iyi bir çizgide olduğunu, UEFA Avrupa Ligi'ni, UEFA Konferans Ligi'ni lider bitirdiğini, bir Şubat ayının pas geçtiğini görelim. Takımı iyi oluşturduğunu, 1-11'i beklenenden önce kurduğunu, takımın yaklaşık 9-10 oyuncusu hemen hemen iskelet olarak belli. Bazı oyuncuların yokluğu döneminde yenilgiler ve puan kaybettiği, iki ideal stoperle ön oyuncusu Fred yokken kaybettiğini görelim. İyi oynadığı zamanlar var, kötü oynadığı zamanlar var Fenerbahçe'nin ama en azından ne oynadığı belli. Şimdiye kadar ligde 44 gol atmış. 44 gol 17 karşılaşmada 2.35 gol ortalaması. 2.35 38 ile çarptığın zaman eğer böyle giderse 98 gol oluyor. Yani Fenerbahçe tarihinin belki de en golcü ikinci sezonunu yaşayabilir. Avrupa'da ilk 6 maçını kazanmıştı. Oradan gruplara kaldı. Gruplarda ilk 3 maçını kazandı. Sonra 2 yenilgi bir galibiyet. Yani ben İsmail Kartal'ın futbol aklını, Selahattin Baki'nin varlığını ve Ali Koç'un bu şimdilik götürdüğü sistemin doğru gittiği düşüncesindeyim. Dilerim 2024 yılı Fenerbahçe tarihinde hiç yaşanmamış bazı mutlulukların peş peşe yaşanmasını da nasip eder bize.
Her iki bu saydığımız isimler de takıma katılırsa Altan abi, Galatasaray'ın kadrosunun daha önde olduğu genelde herkesin dile getirdiği bir konu. Kadro kalitesi olarak da birbirine çok yakın kadrolar. Zaten ligde yarış koptu diğer takımlarla. Bu iki takımın dışındaki takımlar Fenerbahçe ve Galatasaray rekabeti sezonun ikinci yarısında daha da kızışacak gibi duruyor. Bu arada sen 103 gollü takıma şöyle bir atıfta bulundun. Aklıma geldi. O takımın kalecisi de Schumacher'di. Yani Livakovic'in kaleci antrenörü de çok fazla tartışılan bir isim. Tecrübesiz diye. Neden acaba Schumacher'den de yararlanılmadı? Hatırladığım kadarıyla en son Köln takımında da antrenörlük yapıyordu. Fenerbahçe'yi de ne kadar çok sevdiğini biliyoruz. Hani böyle geçmiş dönemdeki isimlerden de destek alınabilirdi şeklinde tamamen spontane aklıma geldiği için söyledim.
Evet. Sen konuyu açtığın için ben de sana söyleyeyim. Galatasaray kadrosu iyi bir kadro. Gerçekten iyi bir kadro ama herkesin bakış açısı farklı. Ben Fenerbahçe kadrosunun bu sene gereken mutlulukları yaşaması için yeterli olduğunu düşünüyorum ve yapılacak takviyeleri gördüğüm zaman bu takviyelerin de bir güç getireceğini, rekabet getireceğini, Avrupa uluslararası tecrübesi fazla oyuncular, aynı zamanda fizik mücadeleye girecek oyuncu fazla olacak. Yoğun bir kulvar, 3 kulvarda ilerlemek. Aynı zamanda milli takım, çoğu milli takım oyuncusu 4 kulvar oluyor. Ben Fenerbahçe'nin erkek voleybol dışında her branşta hemen hemen lideriz şu anda. Euroleague'de de düzeldik, toparlandık. 109 sayıyla kulüp rekorunu kırdık. Yani Fenerbahçe 2024'te güzel günler geçirmesini temenni ediyorum. Öyle görüyorum ama şunu da söyleyeyim. Bu konuyla ilgili Galatasaray'ı karşılaştırmamak lazım. Galatasaray ayrı bir cami. O da Galatasaray Kalesi'nde konuşulsun.
Yok, ben sadece kadro kalitesi olarak daha da güçlendiğimizi ifade etmek istedim. 2024'te oynaması beklenen herkesin böyle televizyonları başında, evet Real Madrid'i takip ediyoruz ama şimdi artık daha farklı bir gözle takip edecektik. Bir Arda'nın şöyle süre alması beklenildi ama olmadı bu seferlik. Kısa bir Arda yorumu istesem senden.
Arda şu anda dünyanın en büyük, en önemli futbol kulübünde oynuyor. Dünyanın en büyük kulübü demeyeyim. Dünyanın en büyük kulübü benim için belli. Ama dünyanın en önemli futbol kulübünde oynuyor. Orada beklemesi doğal. Fenerbahçe'de oynamak için bir yıldan fazla bekledi. Yani Pereira bekletti, ismail Kartal saklıyoruz dedi falan filan.
Ancelotti de aynı ifadeleri sanki kullanıyor.
Ancelotti de şu anda hazırlıyor.
Evet.
Dünyanın şu anda bir numaralı teknik direktörü Ancelotti. Yani ona işini öğretmeye kalkmamak lazım. O onu belli şeylerini belki olgunlaştırsın istiyor, görüyor. Bizim gururumuz orada. En azından kadroya aldı. O kadar oyuncu grubunun içerisinde kadroya aldı geçen hafta.
Evet.
Maç 1-0 bittiği için, mesela ikinci yarıda geldiği için gol birazcık sıkıntılı geçti. Şimdi onu alırsın, bir top kaptırır, bir şey olur. Yanlış bak, Atletico Madrid'de Çağlar birkaç hata yaptı üst üste. Gerek yok. Ancelotti'ye bırakalım. Bildiğim kadarıyla yarın TV bu veriyor arkadaşlar bu arada. İspanya Kral Kupası'nda oynayacak, sanırım 23'te başlıyor. Arda'nın ilk 11'de oynaması muhtemel. Çünkü oynamayanlar oynayacak dedi.
Evet, kendisi açıkladı.
Evet.
Son olarak İstanbulspor maçı ile ilgili bir beklentini sorayım. Programı kapatalım abi.
Çok yoğun bir tempoya giriliyor. Oynanabilecek en ideal takım. Bir de sanırım 21-22 bin civarında bir biletli seyirci Fenerbahçe.
Evet, 30 bine çıktı.
Öyle mi? Nasıl bir deplasman sonunda anlamadım. Yani İstanbulspor'la deplasmanda oynuyoruz. Adamların seyircisi yok zaten. Böyle takımların bir daha Süper Lig'e dönmemesini diliyorum. Zaten kalma şansları fazla yok. Fenerbahçeli oyuncuların özellikle 50-60'tan sonra yedeklere yerini bırakabileceğini düşünüyorum. Ön taraftaki Dzeko'su, Batshuayi değişebilir. Tadic, King'le değişebilir. Bazı oyuncular, İrfan yok biliyorsun, oynayacak. Cengiz Ünder oynayacak. İki tane de önemli savunma oyuncumuz yok. Mert Müldür, Osayi ve Serdar Aziz'in oynayacağını düşünüyorum. Defans.
Osayi milli takım kampında abi.
Osayi, Mert Müldür, Oosterwolde.
Evet.
Osayi, Oosterwolde ve Serdar oynayacak. Öyle bir düzenle çıkacak. Ben Fenerbahçe'nin kazanacağını düşünüyorum. Zaten geçen sene daha iyi İstanbulspor'u iki maçta da yemiştik. Birinde 5 gol atmıştık. Pardon, ikinci maç 3-3 bitmişti. Bu sene daha rahat bir ortamda yeneceğini düşünüyorum. Çünkü ilk düşen takım gibi duruyor. 5 puanları var.
Evet, geçtiğimiz sezon genelde düşme hattındaki takımlara puan kaybeden bir Fenerbahçe vardı. Altan abi son dedim ama o arada bir karambole giden konu vardı. Ryan Kent'ten bahsettik. Muhtemel gönderilmesi gereken isimler içerisinde işte Batshuayi'nin gidişi bekleniyor. Teklif gelirse, iyi bir teklif gelirse Ryan Kent, sen hangisinden vazgeçersin? Genelde Ryan Kent'i göremedik. Hani görsek veya böyle bir kafamızda Onun oynadığı oyuna bakıp da şöyleydi böyleydi diyebileceğimiz bir maç da çok fazla olmadı. Hani kendini gösteremeden gider mi gitmez mi bilemeyeceğiz ama taliplisi çıkarsa senin görüşün nedir? Ryan Kent'le sen yolları ayırır mısın veya bir görme taraftarı mısın? En azından şöyle bir hani oynasaydı da
Yok, tüm dünyadaki büyük kulüplerin yaptığı gibi zaman zaman iyi oyuncuyu alırsın. Bazen o sezon kiralamak durumunda kalırsın. Ben de şu anda kendini geliştirebileceği birkaç kulüp var. Bunlar bazıları Süper Lig'de, bazıları Avrupa'da. Yakın ilişkiler içerisinde olduğu Hull City var, yakın ilişkiler.
Hull City olabilir. Evet.
Onun dışında da Beşiktaş'ın Van Bronckhorst'u bugünkü maçta tribüne getirmesi bekleniyor. Ve önümüzdeki haftadan itibaren Van Bronckhorst biliyorsun Ryan Kent'in eski teknik direktörü.
Evet.
O da olabilir. Beşiktaş'ta bir 6 aylık kiralık gidebilir. Kendini geliştirebilir. Bunlardan kaçmayalım. Gerekirse biz Trabzonspor'da oyuncu gönderelim. İstiyorlarsa Zayt olabilir, birini olabilir. Alabilirler. Trabzonspor bizim düşmanımız değil, rakibimiz. Yani bu kadar çok Galatasaray, Fenerbahçe'den birbirine oyuncu gitmiş.
Yani Beşiktaş şampiyonluk yarışında olsa belki yollamazsın <laughs> ama şu durumda Beşiktaş'a yani tabii ki şu durumda tabii.
Yok, yollamaz. Yok, yollamaz. Şampiyonluk yarışında. Trabzon'a da yollamazsın şampiyonluk yarışında. Ama şu durumlarda olabilir yani Trabzon'a da Beşiktaş'a da oyuncu verebilirsin isterlerse.
Çok mantıklı abi söylediklerin.
Evet.
Teşekkür ederim.
Şampiyonluk yarışına verilir mi ya silahın?
<laughs> Elindeki silah verilmez tabii ki. Var mı eklemek istediklerin? Programı kapatayım abi.
Yok, herkese yeni yılda da biraz daha sükunet diliyorum. Umarım 2024 yılı sahalarda coştuğumuz, tribünlerde kutlamalar yaptığımız, sevinçler olan, sonunda Euro 2024'te bir şampiyonluk, olimpiyatlarda bol altın madalya kutladığımız ve Atina'da bir kupa havaya kaldırdığımız bir sezon olur.
Çok dolu dolu, o kadar güzel anlattın ki abi. Bol kupalarla dolu bir yeni yıl diliyoruz bizler de herkese. Teşekkür ederim. Tekrar ağzına sağlık. Sponsorumuz Schnitzel Landmann'a da ayrıca teşekkür ediyoruz. Haftaya bir başka Fenerbahçe Kalesi'nde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Schnitzel Landmann sundu.